Rüyada baş parmaktan kurt çıkması görmek onların gittiği yolu izleyerek kazanç elde edeceğine ve sonradan da insanlara karşı rezil olacağına, yapılan çalışmalardan ötürü büyük borçlar altına gireceğine ve sıkıntılı zamanlar yaşanacağına, hayallerin gerçekleştirileceğine, sevdiği kişiler ile birlikte girdiği ve büyük kazanç elde etmeyi umduğu işten çok büyük zarara uğrayarak çıkacağına, bu kimsenin kendisini desteklemesi sayesinde işini yoluna koyarak bol kazanç elde edeceğine, kötü günlerin etkisinden kurtulacağına, dini vecibelerini yerine getireceğine tabir olur. Ayrıca rüyada baş parmaktan kurt çıkması görmek aile bireyleri arasında bazı tartışmaların yaşanacağına, sağlığı ve zenginliği yakalayacağına, mutlu ve huzurlu bir hayata kavuşacağına, buna rağmen çok büyük kazançlar elde edeceğine, her zaman hakkına sahip çıkacağına, aile bireyleri arasında tatsız durumların yaşanacağına yorumlanır. Dini olarak rüyada baş parmaktan kurt çıkması görmek bir anında çok güler yüzlü ve çok sevimli bir kişi iken bir diğer anında çok somurtkan biri olacağına, yolunun hep açık olacağına, çok büyük bir ferahlama yaşayacağına ve aile hayatındaki sorunlardan bu sayede zarar görmeden kurtulacağına ve çok rahat edeceğine, iş sıkıntısı olmadan dara düşeceğine, gönül hoşluğu ve esenlik bulacağına, her işine duayla başlayan biri olduğuna, geçmişten tanıdığım bir kız arkadaşım bindi, delalet eder. Psikolojik olarak rüyada baş parmaktan kurt çıkması görmek kötüyse düzeleceğine, depresif ruh halindeyseniz kurtulacağınıza, ilk başlarda iyi kazanmasa da, rüya sahibinin mutluluğa kavuşacağına ve daha güzel ve hayırlı günler göreceğine, Allah yolunda ilerleyeceğine, dar gelirli olanların rahatlayacaklarına ve ellerine geçecek paranın bereketli olacağına. Ancak rüya sahibinin karşısına çıkacak bir kişi sayesinde bu durumu düzeltmek için çok azim göstereceğine yorumlanır.